Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Arkadaşlar.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ankette verdiğim şeyleri yanıtlamadıysanız yanıtlayın. Artık son 20 dakikanın içerisine girdik. Hikayede bunlar var. İşte benim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da anketleri şimdi göstereceğim.
İşte şimdi bu benim Instagram hesabım, takip etmeyi unutmayın. Deniz Açık Galin.
Yendi arkadaşlar. Crow Spike'ı yendi.
Arkadaşlar Brawl Stars hangi karakteri seçeyim diye bir anket başlattım. Onu da görmediyseniz hemen Instagram'a gidin. Şimdi size Instagram hesabımı göstereceğim. Instagram hesabımı takip etmek isteyenler Deniz alttan tremo mi deniyor ona? Tamam. Acikalin yazıyorsunuz. Böyle paylaşımlarım var. Muslera. Gücünü göster, sensiz olmaz. Mahalleli Rüzgar ve ben olunca hiç kimse yenemiyor. 118. Falcao. İşte kafa topu. Kurban olur musun? Ha, işte yakışıklı ben. Böyle böyle gönderiler var. Hala siz takip edince göndereceğim. Ve artık Instagram hesabımı size gösterdiğime göre arkadaşlar. Şimdi size Instagram hesabımdan bir çok az daha bahsedeceğim. Burada işte arkadaşlar Babel 1905, takip etmeyi unutmayın bu hesabı. Takip ettiklerim var burada. Takipçilerim var burada. Kimler takip ediyormuş? Neyse olsun. Bakmayalım. Şimdi ilk şeyi M Sprout'u ezmiş. Üzüldüm vallahi, ezmiş ama. Brawl Stars hangi karakteri seçeyim dedim, yine Bibi'yi seçmişler. Brawl Stars hangi karakteri seçeyim? Rosa'yı seçmişler ve Nani'yi seçmişler. Nani Gale kapışması çok iyi gidiyordu. %50'ye 50 idi. Nani'ye bir puan verildi ve bitti. Yapacak bir şey yok ama daha son 20 dakikanız var bu videodan sonra. Son 20 dakika sonra bu videoyu izleyin. Son 20 dakika sonra bu oylamaya oylarınızı vermeyi unutmayın. Çünkü oylarınızı vermezseniz biz bitiririz arkadaşlar ama şunu söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, şu an abim videoyu alıyorum, çekiyorum. Şu anda.
Koysan telif atarım ki sana şu an. Videodayım. Arkadaşlar yani böyle. Şimdi birazdan da bunlarla oynayacağız. Haydi bye bye.